Selamlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda bir kutu açılışı yapacağız. Hangi ürünün kutu açılışını yapacağız peki hep beraber? Daha öncesinde Reeder'ın P13 Blue Max telefonunun kutu açılışını yapmıştım. Şimdi ise elimde Reeder'ın P13 Blue Max Pro modeli var. Pro modelin kutu açılışını yapacağız. Dikkat çeken bir ürün. Çünkü uygun fiyatına rağmen 8 GB RAM ve 128 GB'lık bir depolama alanı var. Ben şimdi lafı fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü telefonu kutusundan çıkaracağız. Sonrasında kuracağız ve hep beraber deneyimleyeceğiz. O yüzden şimdi Murat'ı yanıma alayım ve biz kutuyu açalım. Şimdi bu elimdeki Pro model Reeder'ın en yüksek performansa ve kamera özelliklerine sahip telefonuymuş. Ne demek oluyor? Mesela ana kamerası tam 48 megapiksellikmiş. Şimdi bir kutuyu açalım. Şu jelatinden bir kurtulalım. Kutu hissiyatı da benim için çok önemli bu arada. Oldukça şık bir tasarıma sahip. Şimdi şuradan da şuna bir çentik atacağım ve telefonumu kutusundan çıkaracağım. Şimdi evet geldi. Kutu açılışlarına bayılıyorum ya. Şunu şöyle köşeye bırakalım. Sen de gel bakalım şöyle. Telefonu daha şu kılıftan çıkarmadım. Direkt olarak 48 megapiksellik kamerayı adamlar koymuş. Çünkü gerçekten 2800 lira gibi bir fiyata dikkat çeken bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Şimdi şunu çıkaracağım ama çıkarmadan şurada hemen 6.65 inçlik HD IPS bir ekranımız olduğunu söylüyor. Zaten en başta da söylediğim gibi 8 GB'lık bir RAM, 128 GB'lık bir hafıza ve 48 megapiksel 4 arka kamera olarak belirtilmiş. Şimdi hemen bundan da kurtuldum. Telefonu köşeye koyacağım. Bir kutudan neler çıkıyor devam edelim. Şimdi buradan bir adet sim kart çıkarttırıcımız, klasik ve kullanım kılavuzumuz, garanti belgemiz. Bunları da kenara koydum. Şimdi buradan adaptörümüz çıkacak. Adaptör görmeyi sevdiğimiz bir kutu içeriği oluyor. Klasik tip A girişli bir adaptör. Birazdan zaten bataryasından detaylı bahsedeceğim. Buradan da bir adet şarj kablosu Type-C olduğunu tahmin ediyorum artık. Aynen Type-C uçlu, bir ucu tip A, bir ucu Type-C bir şarj kablomuz çıktı. Şarj kablosunun uzunluğunu da yani şu şekilde ikiye katlayarak size gösterebilirim. Klasik bir şarj kablosu. Şimdi bunları köşeye bırakıyorum. Şimdi telefonu elime alacağım. Hemen arkasını çevireceğim. Çünkü bir önceki Reeder modelinde de arkasındaki renk oldukça dikkatimi çekmişti. Yine oldukça ilginç ama şık bir renk bizleri karşılıyor. Arkadaki dörtlü kamera tasarımını görüyoruz. Parmak izi okuyucuyu arkaya yerleştirmişler ama telefonda yüz tanıma özelliği de olduğunu düşünüyorum. Yanını çevirdiğimde kilit tuşumuz, ses açma kapama tuşumuz var. Şurada da bir sim tepsisi bizleri karşılıyor olacak. Bu arada telefonun ağırlığı 220 gram. Yani öyle ağır bir telefon değil. Oldukça hafif. Şimdi hemen telefonu açacağım ve kurmaya başlayacağım. Bu arada telefonumuz şu anda geldi. Ben biraz ekrandan bahsedeyim hemen açmadan önce. 6.55 inçlik IPS LCD teknolojisine sahip bir ekran bizleri karşılıyor ve bu ekranın çözünürlüğüne bakacak olursak 720'ye 2600 piksel çözünürlüğünde bir ekran bizleri karşılıyor olacak. Şimdi ben hemen bunu bir Wi-Fi'ye bağlayacağım. Hemen Wi-Fi'ye bağlandık. Bu arada telefonum hazırlanırken ben ekran detaylarına devam etmek istiyorum. Bu ekran 268 ppi piksel yoğunluğuna sahip ve telefonda 60 Hz'lik bir ekran tazeleme hızı bizleri karşılıyor. Şimdi hemen açılsın, zaten arayüz deneyimini sizlere aktaracağım. Telefonum şu anda hazırlanıyor. Şimdi kopyalama diyorum. Bir saniye bekletiyor bizi. Oturum açmak istemiyorum şimdilik. Atla diyorum. Diğer, kabul ediyorum. Bütün bilgilerimizi veriyoruz. Şimdi burada bir ekran kilidi oluşturacağım ben. 1, 2, 3, 4 yapalım. Şimdi parmak izini ayarlayacağım. Parmak izi dediğim gibi telefonun arkasında bulunuyor. Şu şekilde şu anda dokunuyorum. Sizler de okuma hızını görün istiyorum. Yani oldukça hızlı bir şekilde işliyor şu anda. Parmağımı dokundurup kaldırıyorum. Şimdi telefonun bir parmak iziyle açılma hızını gösterip sonrasında yüz tanımaya geçeceğim. Çünkü telefonumuzda yüz tanıma da mevcut. Şimdi hemen buradan güvenliğe giriyorum. Zaten burada bizleri parmak izi ve yüz tanıma karşılıyor. Şimdi yüz tanıma için pinimi girdim. Hemen girdim. Yüzünüzle kilit açın diyor. Evet, yüz kilidimi ayarlayacağım. Şimdi yüzümü çemberin ortasına getirdim. Çok hızlı olmadı mı ya? Yüzümü aşırı hızlı algıladı. Cidden hoşuma giden bir özellik oldu. Şimdi hemen telefonu bir kilitleyip deneyeceğim. Çok iyi. Çok hızlı. Kesinlikle çok hızlı aksiyon oluyor. Yani gerçekten aksiyon alma süresinin oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Bu özellik beni mest etti. Hatta sizlere daha net gösterebilmek için bir kez daha deniyorum. Gerçekten oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Telefonun arayüzünde hemen bir gezinelim. Şu 60 Hz'lik ekran tazeleme hızına bir bakalım. Şu şekilde. Bazı uygulamalar tabii artık Google'ın uygulamaları yüklü geliyor bu tarz telefonlarda. Şurada gördüğümüz hali hazırda uygulamalarımız var. Hemen bir telefonun ayarlarına gireceğim ben. Çünkü piline bakacağız. Android kaçla geldiğine bakacağız. Ayarlara geldim. Hemen Android'e bakacağım. Telefon hakkındaya giriyorum. Aşağıya doğru indiğimde Android sürümü 11 olarak bizleri karşılıyor. Android 11 ile birlikte geliyor yani. Şimdi Android'e baktığımıza göre en çok merak edilen konuya gelelim. Hemen pil durumundan bahsetmek istiyorum. Şarjımı şu anda %32 olarak görüyorsunuz. Telefonumuzda tam 4000 mAh'lik bir batarya bulunuyor. Bu 4000 mAh'lik batarya bu fiyattaki telefonlar için oldukça yeterli. Şimdi tabii ki işlemciye geleceğim. İşlemciye baktığımızda MediaTek Helio P60 6 çekirdekli bir işlemci bizleri karşılıyor ve 8 GB'lık RAM'den de bahsetmiştim zaten. 128 GB'lık dahili depolama alanının olması oldukça kullanışlı. Zaten burada da görüyoruz toplamda 128 GB'lık dahili depolama alanımız olduğunu. Şimdi şöyle bir şey var. Performansından bahsetmem gerekirse telefonun, dediğim gibi 2900 TL'lik bir telefondan bahsediyoruz. Fakat öyle olmasına rağmen 8 GB'lık bir RAM'e sahip. Bu performansı da zaten oyun oynarken yakından hep beraber deneyimleyeceğiz. Şimdi hazırsanız hep beraber bir geçelim. Artık klasikleşmiş testimiz olan PUBG'yi hep beraber oynayalım.
Telefonumuz artık tabi beklediğimiz üzere Wi-Fi 5 ile birlikte geliyor ve Bluetooth 5.0'da bağlantı frekansına sahip. Şimdi geliyorum benim için en önemli noktaya. Beni tanıyanlar bilir ki kamera benim için çok önemli. Hemen kameramız geldi. Şimdi kameradan bahsetmem gerekirse şöyle bir telefonun arkasını çevirip bahsetmek istiyorum. Şimdi telefonun arkasını çevirdim. Hızlıca kameralardan bahsedeceğim. 48 megapiksellik bir ana kameramız var. Ek olarak 8 megapiksellik geniş açı, 2 megapiksellik de makro kameramız var ve bunların hepsine ek olarak da bir derinlik sensörümüz bulunuyor. Zaten birazdan dışarı çıkacağım. Sizler için fotoğraflar çekeceğim. Siz de detaylı olarak göreceksiniz. Fakat öncesinde tabii ki sosyal medya tutkunları için, benim gibi sosyal medyayı çok aktif kullanıyorsanız ön kamera çok önemli. Şimdi ben hemen ön kamerayı çevireceğim. Murat da burada. Ön kamerayı çevirdiğimde 8 megapiksellik bir ön kamera bizleri karşılıyor ve kameramız f1.8 diyafram açıklığına sahip. Videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Reeder P13 Blue Max'i kutusundan çıkarttık, deneyimledik, örnek fotoğraflar çektik ve sizlere hepsini gösterdik. Dediğim gibi 2900 lira gibi bir fiyata 8 GB'lık RAM ve 128 GB'lık dahili depolama alanına gerçekten iyi özellikler bence. Özellikle kamerasının 48 megapiksel olması da oldukça dikkatimi çekti. Videoyu beğendiğinizi umuyorum. Bu arada telefonu incelemeniz ve satın almanız için videonun açıklamalar kısmına bir link bırakıyor olacağım. Videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.